Hayat bazen üzerimize aşılmaz bir dağ gibi çöker. Nefes almakta zorlanırız, sanki dünya göğsümüzün üzerinde daralır. Beklediğimiz kapılar yüzümüze kapanır. En güvendiklerimizden yaralar alırız. İşte tam o an durup ruhumuza şu soruyu sormalıyız. Acıyan gerçekten gönlümüz mü? Yoksa incinen kibrimiz mi? Çünkü gönül sadece sahibine bağlandığında kırılmaz hale gelir. Beklentilerimiz ne kadar dünyevi ise, hayal kırıklığımız da o kadar derin olur. Oysa her daraldığında sana şah damarından yakın olanın sesini duy. İnşirah'ın o eşsiz ferahlığına sığın. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Buyuruyor Yaradan. Senin belini büken o ağır yükü üzerinden almadık mı? Bak, ilahi bir müjde yankılanıyor kainatta. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, hiç şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gönül bahçesi, fırtınalar kopmadan çiçek açmaz. Gözyaşlarını seccadene dök ve bekle. O senin içine sığdırdığın o koca acıyı tek bir ol demesiyle huzura çevirendir. Sadece ona yönel, sadece ondan bekle. Gönlündeki düğümleri ancak onun dokunuşu çözer. Ferahlık çok yakındır. Yeter ki sen karanlığın içinde nuru aramaktan vazgeçme. Zira zorluğun kalbinde gizlidir kolaylık. Rabbine güven ve sadece ona ram ol.
Bir manevi yolculuğun daha sonuna geldik. İnşirah'ın o sonsuz ferahlığı her daim seninle olsun. Kalbindeki ağırlıkların yerini huzura bıraktığı bir ömür dilerim. Eğer bu sesleniş gönlüne değdiyse, kanalımıza abone olarak bu sessiz yürüyüşte yanımızda olabilirsin. Görüşlerini ve dualarını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki mana durağında görüşmek dileğiyle. Huzurla kal, aşkla kal. Allah'a emanet olun.